Sevgili gençler, bugün size molalite hesaplamalarını anlatacağım. Molalite, 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır. Küçük m ile gösterilir. Molalite aşağıdaki verilen formülle hesaplanır. Bu formülde mol miktarı çözünen maddenin gramının molekülün mol kütlesine bölümüyle elde edildiği için molalite formülünü yeniden düzenleyebiliriz. Elimizdeki çözücü miktarı gram cinsinden verildiyse bunun kilograma çevirmemiz gerekir. Bunun için gram olarak verilen miktarı 1000'e böleriz. Sonuçta molalite formülünün son halini bu şekilde bulmuş oluruz. Örnek 1. 1 litre 1 molal sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için kaç gram sodyum hidroksit kullanmak gerekir? Çözüm. Öncelikle yapılması gereken 1 mol sodyum hidroksitin mol kütlesini hesaplamak. 1 mol sodyum hidroksitin mol kütlesi 40 gramdır. Molalite 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır ve formülde şu şekildedir. Bu formülü gram bazında yeniden düzenlersek molalite formülü aşağıdaki gibi olur. 1 litre çözelti hazırlamak için 1 kilogram su kullanmamız gerekecek. 1 kilogram su 1000 gramdır. Molalite formülünü maddenin gram miktarını hesaplayacak şekilde yeniden düzenlersek şu şekilde bir formül elde etmiş oluruz. Ve bize verilen değerleri bu formülde yerine koyarsak sonuçta kullanılacak sodyum hidroksit gram miktarı 40 gram olarak bulunur. Örnek 2. 500 ml suda 4 gram potasyum hidroksit çözündüğünde çözeltinin molalitesi ne kadardır? Çözüm. Suyun yoğunluğu 1 gram bölü mililitre olduğundan çözücünün kütlesi 500 gram suya eşittir. 500 gram su miktarını 1000'e böldüğümüzde çözücünün kilogram cinsinden miktarını bulmuş oluruz. Potasyum hidroksitin mol kütlesi 56 gramdır. Elimizdeki değerleri aşağıdaki formülde yerlerine koyarsak sonuçta çözeltinin molal miktarını 0,14 molal olarak buluruz. Soru 3. 1 gram hidroklorik asit 1 litre suda çözündüğünde elde edilen çözeltinin molalitesi ne kadardır? Çözüm. Suyun yoğunluğu 1 olduğundan 1 litre su 1000 gram su demektir. Hidroklorik asitin mol kütlesi 36 gramdır. 1000 gram suda çözünen hidroklorik asitin mol miktarı 1 gramdır. Bize verilen değerleri molalite formülünde yerine koyarsak sonuçta 0,028 molar olduğunu buluruz. Soru 4. 2 molal 200 ml sülfürik asitin sudaki çözeltisinin hazırlanması için kaç gram sülfürik asit kullanmalıyız? Çözüm. Öncelikle sülfürik asitin mol kütlesini hesaplarız. Burada hesapladığımıza göre 98 gramdır. Aşağıdaki molalite formülünü grama göre yeniden düzenlersek sonuçta gerekli olan sülfürik asitin gram miktarı 39,2 gram olarak bulunur.
Soru 5. 2 mol hidroklorik asiti 500 ml karbon tetraklorürde çözdüğümüzde çözeltinin molalitesi kaç olur? Çözüm. Karbon tetraklorürün yoğunluğu 1,25 gram bölü mililitre ve gram eşittir hacim çarpı D formülünden karbon tetraklorürün gram miktarını bulabiliriz. Ve burada 625 gram olduğunu görebiliriz. Molalite formülünde bize verilen ve hesapladığımız değerleri girersek sonuçta çözeltinin molalitesini 3,2 molar olarak bulmuş oluruz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.